Herkese merhaba. Şimdi e, bu videomda parabol konusunu işlemeye devam ediyorum. Şimdi e, parabolün e, x ekseni ile durumlarını tek tek inceleyelim. Öncelikle birinci çizdiğim şekilde parabol x eksenini iki noktada kesiyor. Eğer iki noktada kesiyorsam, yani parabolümün e, x eksenini iki noktada kesiyorsa, o zaman parabol denkleminde diskriminant yani delta b kare eksi dört a c bunun sıfırdan büyük olması gerekiyor. Eğer delta sıfırdan büyükse parabol x eksenini iki farklı noktada keser. Peki delta teğet, delta sıfırsa ne olur? Delta sıfırsa parabol şöyle x eksenine teğettir. Şöyle yapalım daha net görünsün. Delta sıfırsa e, parabol x eksenine teğettir. Yani burada aslında çakışık iki kökten bahsedeceğiz. Yani x bir ile x iki birbirine eşit. E, delta sıfırdan küçükse bu önemli çünkü çoğu soruda bunu kullanıyoruz. Genelde de öğrencilerin unuttuğu yer burası oluyor. Delta sıfırdan küçükse parabol x eksenini kesmiyor. Yani böyle de çizebilirim, şöyle de çizebilirim. Bu şekilde de çizebilirim. Aynı şekilde burada da öyle. Yani teğet durumlarında şu şekilde de çizilebilir tabii ki. Bu şekilde de çizebilirim. Burada A'nın da hem onu da hatırlatayım. A eğer sıfırdan büyükse, yani x karenin katsayısı A sıfırdan büyükse ne diyoruz biz? Kollar yukarı doğru. E, A sıfırdan küçükse kollar aşağı doğru çiziyorduk. Bu hatırlatmayı da yaptım. Şimdi bunlarla ilgili soru çözelim. Şimdi birinci sorum şu. Y eşittir ax kare artı dokuz x eksi dokuz parabolünün x ekseni iki farklı noktada kesmesi için A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi iki farklı noktada kesiyor. O zaman diyeceğiz ki delta sıfırdan ne olmak zorunda? Büyük. Delta neydi? B kare eksi dört A C. Büyüktür sıfır. Şimdi A B C'yi tekrar hatırlayalım. Şimdi bizim denklemimiz neydi? Y eşittir ax kare artı bx artı c idi. Yani x karenin katsayısı a, x'in katsayısı b, sabit sayım da c. Şimdi yerleştirelim. B dediğim sayı burada dokuzu gösteriyor. dokuzun karesi seksen bir eksi dört çarpı a çarpı c büyüktür sıfır. Yani seksen bir artı otuz altı a büyüktür sıfır. Bunu buraya atıyorum. otuz altı a büyüktür eksi seksen bir. A büyüktür eksi seksen bir bölü otuz altı. seksen bir otuz altıya bölersek kaç kere var? iki kere mi? Eksi iki nokta bir şey bir şey. O zaman A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç olur? Eksi bir olur. Alabileceği en küçük tam sayı değeri. Evet. Eksi iki nokta bir şey oluyor çünkü. Tamam. Pardon. Eksi iki nokta bir gibi bir şey dersem A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi iki oluyor.
seksen biri altıya böl, otuz altıya böldük. Yaklaşık iki kere var desek yetmiş iki, iki nokta bir şey dedik. Eksi iki nokta bir şeyden küçük sayı doğrusunu düşünelim. Eksi iki nokta bir şurada bir yerde. Buradan küçük, e, büyük olması gerekiyor A sayısının. Bundan büyük olması gerekiyor. Yani bu tarafa bakıyorum. Bu tarafta alabileceğim en küçük tam sayı değeri kaçmış? Eksi iki. Şimdi diğer sorum. Parabol x eksenine teğetse. X eksenine teğetse ne demiştik? Delta sıfır olacak. Yani yine yazalım. B kare eksi dört A C eşittir sıfır. B dediğim sayı m artı bir. M artı birin karesi eksi dört tane. A dediğim sayı x karenin katsayısı. C dediğim sayı da dokuz. Buradan m artı birin karesi eksi otuz altı eşittir sıfır. Bunu buraya attım. M artı birin karesi eşittir otuz altı. Hangi sayının karesi otuz altıdır? altı ya da eksi altı. O zaman ben bunu bir altıya eşitliyorum. Yani m buradan beş geliyor. Bir de eksi altıya eşitliyorum. M buradan eksi yedi geliyor. Alabileceği değerler çarpımında eksi otuz beş yapar. Diğer sorum, bu sefer de parabol x eksenini kesmesin. Ne demiştik? Delta sıfırdan küçük olacak x eksenini kesmiyorsa. Delta küçüktür sıfır. Yine yazıyorum. B kare eksi dört A C küçüktür sıfır. B dediğim sayı bu. A dediğim sayı, C dediğim sayı da bu. Şimdi eksi ikinin karesi dört. Eksi dört çarpı A'sı bir, C'si de K artı iki küçüktür sıfır. dört, eksi dört yapmayın sakın. Önce şunu dağıtın. Eksi dört K eksi sekiz küçüktür sıfır. Bundan bu çıktı. Eksi dört eksi dört K küçüktür sıfır. Bunu buraya attım. Her iki tarafı dörde böldük. Şimdi burada aslında tuzak bir soru bu. Çünkü k eksi birden büyük olacak. Eksi birden büyük en küçük tam sayı sıfırdır. Ama biz sıfır alırsak ne olur? Yok pardon, bu soru değildi o. Hayır hayır doğru. Ee, o başka bir soruyla karıştırdım. Tamam, K'nın alabileceği minimum değer sıfırdır. Evet. Şimdi parabolün çizimleriyle alakalı, e, hatta hem parabolü çizelim hem de şöyle ötelemelerle çizelim. Ötelemelerle anlatayım soruyu. Önce şunu yapalım. Parabol çizimlerinden bahsedeceğim. Şimdi parabol e, x kareyi referans alarak çizeceğim grafikleri. Şimdi x kare parabolümüz neydi? Orijinden geçen, kolları yukarı doğru olan şu parabol. Mesela bir verdim bir, iki verdim, ikinin görüntüsü dörtte kesişecek. Bu parabolüm fx eşittir x kare parabolü olsun. Orijinden geçecek sıfıra sıfır noktasından. Şimdi e, x kare artı ikiyi çizmek için e, burada X karenin yanındaki sayı artı ya da eksi olduğu durumda parabolü ben yukarı ya da aşağı öteliyorum. Yani x kare artı ikiyi çizmek istersem eğer parabolüm şöyle oluyor. Y ekseni tabii ki bu x kare, y demek fx eşittir. Fx aslında y, y eşittir x kare. Yani ben aslında y'yi kaç birim yukarı öteliyorum? iki. Ve farklı bir fonksiyon, fonksiyon olarak belirttim. Hx'le belirttim. Yani şöyle ikiden geçecek. Bakın bu parabolü yukarı doğru iki birim ötelemiş oldum. Yani bunun ismi x kare artı iki parabolü oldu. Şimdi iki x kare nasıl oluyor peki? Şimdi x karenin üzerinde çizeyim. Daralmayı, genişlemeyi hem ikisini aynı anda görelim. Şimdi e, x kareden gidelim önce. bir verdim. bir şöyle. iki verdim. dört. Şimdi benim parabolüm şöyle geniş bir şekilde. Yani biraz yamuk oldu ama neyse. Önemli olan şu an daralmayı görmeniz. Şimdi iki x kareyi çizmek için x yerine bir verdiğim zaman görüntü başka bir kalemle yapalım. Görüntü ikide e, y, y'yi kestiği nokta iki olması gerekiyor. iki verdiğim zaman ikinin karesi dört, dört, iki ile çarptım sekiz. Bakın. Şöyle. Bu da iki x karenin grafiği oldu. Yani aslında katsayılar büyüdükçe, yani x'in önündeki katsayı büyüdükçe y eksenine yaklaşan bir parabol olmuş oldu. Buna dikkat edelim. Peki iki x kare artı ikiyi nasıl çizeceğim? Yine aynı şekilde iki x kare artı ikiyi de şimdi şu çizdiğimi iki birim nereye doğru öteleyeceğiz? Yukarı doğru. Yani bu da iki x kare artı iki oldu. Yani artı da yukarı doğru, şimdi eksiyle de alakalı soru yazmış mıyım? Yazmamışım ama ben şuraya çevirelim. Şuraya yapalım. Bu sefer de eksili yapalım. Yani x kare eksi iki olsun. Bunu çizelim. Şimdi normalde hatta x kare eksi dört olsun. Şimdi bu x kare grafiğiydi. dört birim aşağı öteleyeceğim o zaman. Şöyle x kare eksi dört. Hatta kestiği noktaları da bulalım. X'i kestiği noktaları. Nereye eşitliyorum ben x kare eksi dördü? Sıfıra. Yani x'leri bulmaya çalışıyorum. Nerede, nereden geçer? iki ve eksi ikiden. iki ve eksi ikiden. Devam ediyorum. Şimdi anlatacağım şey sağa sola öteleme. İkisini aynı anda yapalım. Şimdi bu sefer de x kare eksi iki değil de x eksi ikinin parantez karesini soruyorum. Yani ben bu parabolü şöyle. Şimdi benim parabolüm x kare. Parabolünü referans alarak çizersek eksi iki dediği için aslında içini sıfırlayan değerim iki. Yani benim tepe noktam iki olacak. Ee, şöyle iki birim nereye doğru ötelemiş oluyorum ben? Sağa doğru. Bu x eksi ikinin karesi oldu.
Şimdi solu da aynı şekilde yapalım. Solda da e, bunu yine x kare referansı alarak, yani birazcık dar oldu. Bu sefer içini sıfırlayan değerim, yani tepe noktam eksi iki, sola doğru ötelemiş olmam gerekiyor. Şöyle. Yani aradaki işaretim eksi olduğu zaman bakın sağa doğru ötelenmiş oldu. Artı da sola doğru ötelenmiş oldu. Ya da şey de düşünebilirim. İçini sıfırlayan değerim neredeyse benim parabolümün orada olması gerekiyor. Artı beş dedim. Yani şunu beş birim yukarı öteliyorum. Şu son çizdiğimi şöyle kırmızıyla yapalım. Bu son çizdiğimi beş birim yukarı öteledim. Yani benim parabolüm şöyle oldu. X eksi ikinin karesi artı beş. Ee, bu da aynı şekilde beş birim yukarı öteledim. Ne olmuş oldu? Şuraya beş yazarsam x artı ikinin karesi artı beş olmuş oldu. Tamam. Şimdi bir de eksileri yapalım. Eksilerde ne yapıyoruz? Eksilerde parabol, yani x karenin katsayısı eksi olduğu zaman nasıl çiziyoruz? Kolları aşağı doğru çiziyorum. Yani yine aynı şekilde şey çizelim. İkisini kıyaslayalım. Mesela y eşittir eksi x kare grafiği olsun bu. Yani bire karşılık eksi bir gelmesi gerekiyor. Eksi iki x kareyi çizmek istersem bakın x'e bir verince eksi ikiden geçmesi gerekiyor. Yani parabolüm y eksenine yaklaştı. Şöyle. Bu da y eşittir eksi iki x kare. O zaman aynı mantıkla gidersek eksi üç kare, eksi üç x kare biraz daha yaklaşacak. Y eşittir eksi üç x kare. Peki artı iki olduğuna zaman ne yapıyorum? iki birim bunu, bunu iki birim yukarı öteliyorum. Yani şu çizdiğimi iki birim yukarı öteledim. Yine geçtiği, güzel çizemedim. Tam simetrik olacak. Yine geçtiği noktaları bulmak için sıfıra eşitlersem, yani iki eşittir iki x kareden x kare eşittir bir, x buradan bir bir, bir de eksi birden geçer. Eksi üç x kare. Bu sefer de üç birim aşağı öteleyelim bunu. Yani şu eksi üç x karenin grafiğiydi. üç birim aşağı ötelersek şöyle eksi üçten geçer. Şöyle y eşittir eksi üç x kare eksi üç olur. Şöyle göstereyim. Tamam. Umarım anlamışızdır. Ee, bir önceki videolarımda parabolün daha konunun en başını, tepe noktasını falan anlatmıştım. Bir sonraki videoda da denklemlere gireceğim. Denklemler nasıl yazılıyor onlardan bahsedeceğim. Sonra da karışık sorular çözeceğim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.